Arkadaşlar merhabalar. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Hayırlı bereketli günleriniz olsun. Burada yapmaya çalıştığım işlemden bahsedeyim sizlere. Talimlerde, atışlarda elimizde kırılan oklarımız oluyor. Evet, ziyan oluyor. Bunları geri dönüşüme çeviriyorum. Şimdi geçen gün yapmış olduğum biliyorsunuz nâvek dediğimiz şöyle kısa okları atmakta kullandığımız bir oluk vardı. Bahsetmiştim videoda. Hatta testini de yapmıştık. Güzel, çalışması güzel. Şimdi geri dönüşümde şunu yapmak istiyorum. Kırılan oklarımızı kısaltıp 30 santime indirip bununla tekrardan atış yapmayı, oklarımızı kullanmayı hedefliyorum. Evet, geçen denediğimiz kısa okumuz buydu. Verimli miydi? Gerçekten verimliydi. Şimdi düzeltme temizleme işlemlerini yaptım. 30 santime indirdim ve gezlerini takacağım. Gezlerini taktıktan sonra artık tüyleme aşaması derken oklarımızı geri çevirmiş, geri dönüştürmüş olacağız inşallah. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Gezimizi takarken çubuklarımızda damar yapısı vardır. Dikey damarlar gözükür, defter yaprağı gibi. Gezimizin kirişe oturacak olan kertik kısmı, bakayım videodan görüntü nasıl? Evet, kirişe oturacak olan şu kertik kısmımız yarığı defter yaprağı olan damarlara dikey gelmek zorunda. Yani şunlar damar yapısı yandan gözükecek ve kertiğimizin yarığı bu damarlara dikey olmak zorunda. Evet, ben devam ediyorum. Tüylemede tekrardan görüşürüz.
Arkadaşlar bu oklarda demin bahsettiğim gibi kullandığım her şey geri dönüşümden elde edilmiş. Yani kırılan oklarımızdan söktüğüm tüylerimiz, ziyan olmasını istemiyorum. Yine gezlerimiz aynı şekilde kırılan oklardan itinayla söktüm. Tabii kolay değil ama uğraştırıyor. Ama sökülüyor. Şimdi tüylemesine geçelim. Bahsettiğim bu sökmüş olduğum tüyler oklarımıza takacağız. Evet, bir tanesi bitti bile. Şimdi normalde ben aslında makaron kullanıyorum şu kısımlarda. Fakat bunlara pek fazla özenmeyeceğim. Direkt elektrik bantı sarıp işlemi bitireceğim. Sonuçta navekte kullanacağız. Evet, bir tane okumuz bitti bile. Bakıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Evet, yatakta hareket edebilecek kabiliyete sahip. Güzel. Atışlarını da beraberce göreceğiz. Evet, demin bitirdiğimiz geri dönüşüm oklarımız vardı. Kısa oklar 30 santim. Kırılan oklarımızı tüylerini söküp, gezlerini söküp, temren kısımları bağısında duruyor, bağısını söküp tekrar taktım. 30 santimlik navekle atabileceğimiz bir geri dönüşüm haline getirdim. Deneyelim hep beraber. Evet, navek kullanımında daha çok usta değilim. Ustalaşana kadar belki atışlarda sorunlarımız olabilir diye düşünüyorum. Evet.
Ustalaştığımı düşündüğüm zaman sizlere de bunun kullanımın konusunda detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar. Daha halen ustalaşmış değilim. Çünkü tehlikesi çok fazla. Kısa ok. Ya Allah bismillah. Riskli bir durum oluşuyor. Dolayısıyla bırakmak istemiyorum. Bu çok iyiydi.
Biraz yalnız sapıtmaya başladı böyle. Paradoksu fazla yapıyor çok gerdiğinde.
O oklar zayıf kaldı. Kaç zamandır aynı oku kullanıyoruz. Kamerayı yaklaştırır mısın şeye, navekle atarken? Çünkü şeye koyacağım. Videoya ekleyeceğim.
50 metre.
Çok güzel gönderiyor.
Harika.
Bir tane de normal sallayayım. Birkaç tane. Aradaki farkı da görmüş olalım. Sopa.
<laughs> Değil mi?
Harbiden kısa okun üzerine sopa gibi geldi. Böyle gidiyor.
Evet.
Kesinlikle Türkler navek konusunda haklılarmış. Boşa uğraşmamışlar. Yani buradan attığımız uzun ok ile okun gidişi bu şekil gözüküyor. Fakat bununla attığımız kısa ok kesinlikle mermi gibi gidiyor. İyi isabet ettiriyoruz ha bu arada.
Ses etme.
Bu da öldü. Saygılar. Güzel. Çok. Çek, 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 çek ve bırak.
Uf, nasıl sekti?
Mermi ya. Yalnız ilk atışa göre çok iyisin.
Evet.
Ulu açı ise Evet, çok güzel.
Harika gitti.
Hiç sektirmeden gidiyor.
Müthiş. Hadi bir tane daha atayım yeter. Tırsıyorum da ha.
Vallahi ben de çok, ama ben kaçıncı kez artık atölyede bayağı bir talim yaptım ya.
İyi mi?
Şurası gidebilir. Evet. Evet. İşte bu. Of, 12. <laughs> Çok iyi.
Vallahi.
<laughs> Evet. Tebrikler, güzel eğitim oldu.
Hem de kafadan ha.
Vallahi çok güzel vurdu ve şu an putanın ipini de kopattırdın.
Yamulttuk putayı.
Çünkü tam şeyi, gücü tam veriyor. Hiç eksiltmiyor.
Ben putayı düzelteyim gireyim abi.
Tamam. Navek'teki amaç karşı tarafa atılan kısa okun bize tekrar dönmemesini sağlamaktı. Dolayısıyla ok kısa olunca hedef menzil artıyor, etki artıyor, darp artıyor gibi bir sürü avantajları var bize. Bunu da burada zaten görmüş olduk. Gerçekten etkisi de çok fazla. Gidiş açısı da birebir düz açıyla atılıyor. Yani normalde 50 metrede hafif